Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok güzel günlerden geçiyoruz Bitcoin için. Özellikle sizi yaklaşık 10 gün öncesinde uyarmıştım. Bitcoin 30 bin doların altına gittiğinde demiştim ki orada fazla kalmayacak arkadaşlar. Boğaya hazırlanın. Tüm uyarılarımı yapmıştım ve sonrasında da gerçekten bugüne gelen 29 binden 40 binlere kadar çıkan bir Bitcoin rallisiyle karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar bugün gerçekten çok güzel analizler yapacağız ve belli başlı bazı tarihler var. Onları size göstereceğim, anlatacağım. Birebir çizerek göreceksiniz zaten size. O tarihler çok çok kritik olacak Bitcoin açısından. Çünkü Bitcoin grafiğinde önemli bazı noktalar var. Onlara bakmak gerekiyor. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi asla unutmayın. Çünkü hiçbir şey kaçırmak istemezsiniz. Öyle bir video olacak. Bitcoin'de bir dedikodu vardı ve dediklerine göre Amazon işçi alımı yapıyordu. İşçi alımlarında özellikle kripto uzmanı ünvanıyla görev tanımı olacak şekilde bir kişiye bakıyorlardı. Ve bundan da kaynaklı bir anda piyasada Amazon Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kullanacak diye bir dedikodu çıktı. Ve bu dedikodu önünü alamadı. Birkaç günde ufacık bir kartopuyken sonra bir çığa dönüştü. Piyasayı bile sürükledi. Ancak daha sonrasında Amazon'dan bir açıklama geldi ve durumun böyle olmadığını, Bitcoin'i ya da herhangi bir kriptoyu, çünkü sadece Bitcoin'in adı geçmiyordu. Ethereum ve ADA da aynı şekilde dillendiriliyordu. Ancak sonrasında gelen açıklamalarla birlikte şu an için böyle bir şey düşünmediklerini, yani böyle bir şeyin olmadığını, asılsız bir haber olduğunu söylemekle birlikte üzerinde araştırma yapmak için, üzerinde çalışmak için böyle bir ilan açtıklarını söylediler. Kısa vadede her ne kadar bunu inkar etseler de, ki etmeleri çok mantıklıdır. Çünkü bunu zaten kabul edip piyasayı yukarı attırıp piyasada bir boğa yaşatıp en yukarıdan herhalde Amazon coin sahibi olmak istemez diye düşünüyoruz, değil mi? Yani pump yapmış bir piyasada bunları satın almak istemez. O yüzden ne diyecek? Hayır, biz öyle bir şey düşünmüyoruz diyecek. Ama aldığı kişilerin ünvanlarına ve title'larına baktığınız zaman gayet de bunu ileride düşünecekler ve zamanı yeri geldiğinde de bu alımları yapacaklar. Belki de şu an ufak ufak yapıyorlar bile. Bunu bilemiyoruz tabii ki. Bizi şu ilgilendirir. Sadece Amazon değil, şu an piyasadaki birçok balina uyandı, gözünü açtı ve aslında arkadaşlar 2,5 aydan beri bir senaryo vardı. Bana hep şunu soruyorlardı. Ya hocam şu yukarıdan çizdiğiniz şu mavi çizginle alaka? Çünkü neden bunu soruyorlardı? Ben bunu o kadar çok erken çizdim ki daha ortada fol yok, yumurta yoktu ve her Bitcoin grafiğimde şu yukarıdan giden alakasız Bitcoin şuralarda alınıp satılıyordu ama şu yukarıdan bir mavi çizgi gidiyordu ki alakasız geliyordu insanlara. Hatta göstereyim Twitter'ımda. Yani benim şöyle bir göz attığımda Twitter'ımda bulduğum en erken tarih 11 Mayıs. 11 Mayıs'ta çizmişim zaten şu çizgiyi ve hatta 11 Mayıs'ta şöyle bir uyarıda bulunmuşum. Eğer bu mavi çizginin üzerine atarsa boğaya devam ederiz ama eğer atamazsa da Atamadığı bir durumda da aşağı doğru Bitcoin gidecek ve maalesef 50 günlükte 100 günlük keseceği için de kötü bir senaryoyla karşı karşıyayız diye bunu ben Twitter'dan yazdım ve videolarımı daha detaylı anlattım zaten. Yani ikisi birbirini tamamlıyor zaten bunların. Daha sonrasında biliyorsunuz ki aşağıya rally başladı. Ancak bu mavi çizgimi hep korudum. Mesela buradaki bu takozda bile şu yukarıdaki mavi çizgimi uzattım ve devam ettirdim. Özellikle 30.000 çizgisine kadar devam ettirmeye özen gösterdim. Şimdi ben bunu neden yaptım ve neden niçin önemliydi? İşte bunun önemi gün geçtikçe daha çok ortaya çıktı. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'in bu kısa 5-6 günlük rallisinde en son durduğu nokta neresi oldu? Şu mavi çizgi oldu. Yani hatta şu ben mavi çizgiyi daha yani şöyle şu şekilde tam şuradaki noktaların en üstlerini tepelerini içerecek şekilde aldığınızda tam zaten bunun değdiği nokta oluyor. Yani görüyorsunuz hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde denk geliyor. Şimdi ben bunu neden çizdim biliyor musunuz? Çünkü bir terim vardır İngilizce'de, higher highs ya da lower lows, higher lows bu şekilde gider. Bunun mantığı şudur. Şimdi bir şey düşüş trendine girdiğinde genellikle daha düşük tepelerin sinyallerini verir. Bakın en yüksek tepeden sonra daha düşük bir tepe ve daha düşük alt noktaların sinyallerini verir. Bakın burada bir dip var ama ondan sonraki dip daha düşük, ondan sonraki dip daha düşük. Bu bir trend belirliyor aslında. Bu da aynı şekilde bir trend belirliyordu. Ve bundan sonraki düşüşün sonlanacağı yani kırılacağı nokta aslında şu iki tepe noktanın bir trend oluşturmak için en müsait olacağı şu çizgi üzerinden kırılması mantıklı olurdu. Ki o çizgi de çok kritik olacaktı. O yüzden biz bu 5-6 günlük rally'nin son durağını en güçlü nokta olan mavi çizgi üzerinde noktaladığını görüyoruz. Bu mavi çizgi öyle güçlü bir nokta ki bunu geçmesi çok kritik olacak. Ve bu mavi çizgiyi geçmesi durumunda bundan sonraki direnç noktasını söylüyorum. Bakın bu da çok kritik bir noktadır. Bundan sonraki direnç noktası 200 günlük çizgi üzerinde olacak. Ve şu anlık 200 günlük ortalama yaklaşık olarak 44.643 dolarda. Bakın şurada görebilirsiniz. Sarı çizgili MA200 close 0 44.643 yazıyor. Bakın orada görebilirsiniz. Buranın üzerine gelip buradan da ortalama bir rakamı zaten bulabilirsiniz. 44.700, 600 fark etmez o kadar. Bundan sonraki önemli bir direnç noktası bu sarı çizgi üzerinde olacaktır. Muhtemel 44.000 ile 44.500 arasında bir noktaya denk gelebilir. Şimdi biz ne hareket bekleyebiliriz? Cointelegraph'ta da yazıyor arkadaşlar. Diyor ki 45.000 doların birkaç hafta içerisinde kırılmasını bekliyorlar. Hatta bu hafta içerisinde kırılmasını bekliyorlar diyor. Allah Allah, neden acaba traderlar bu hafta içerisinde 45.000 doların kırılmasını bekliyorlar? Bakın hiçbir grafik göremiyorsunuz. Neden? Hani bunun mantığını anlatabilecek hiçbir doğru düzgün bir açıklama yok. Böyle değişik çizgilerle grafikler koymuşlar. Ben şimdi size gösteriyorum neden bir hafta içerisinde kırılmasını beklediklerini. Şimdi arkadaşlar buradaki en güçlü direnç noktası mavi çizgi demiştik. En güçlü destek noktası da şu an bu gördüğünüz mor çizgi. Yani 36.000, 36.200 dolar arasında olan bir destek çizgisinden bahsediyoruz. Oldukça orada trade edilmiş, dalgalanmalar yaşanmış ve sert bir nokta oluşturmuş o yerde. Bu nokta ile bu çizgi ile mavi çizginin ortalama kesişim tarihi yaklaşık olarak baktığınızda Ağustos'un başına denk geliyor. Kısma kadar gelindi çok fazla görülmüyor. Genellikle bu tarz grafiklerde kırılım şu noktalarda yaşanıyor. Şu noktalarda geliyor zaten kırılımlar. Bakın hangi tarihler şu noktalarda geldi tarih? 3 Ağustos, 4 Ağustos. Hadi diyelim ki buradaki gösterdiği gibi 10 Ağustos olsun. Yani arkadaşlar bir hafta hangi tarihteyiz şu an? 27 Temmuz Salı günündeyiz. Bir hafta demelerin sebebi buradaki teknikte tamamen çok büyük bir sıkışma yaşanacak. Ve size not alın, bu bir hafta 5 Ağustos olur, 6 Ağustos olur, 3 Ağustos olur ama bu Ağustos'un başında büyük bir kırılım gelecek. Bu kırılımın yönü hangisi olacak? Şimdi bu noktada iki güçlü trendin savaşacağını görüyoruz. Şimdi bir tanesi çok uzun bir süreçten beri gelen daha alçak olan tepeler trendi. İkinci trendi size gösteriyorum. İkinci trend de daha yüksek olan tepeler. Bakın şurada başlıyor. Daha küçük bir trend ama göstermem gerekirse bakın şurada başlıyor. Bakın daha yüksek tepeler aynı şekilde bunu takip eden daha yüksek dipler. Yani artık bu mumların dipleri de gittikçe yükseliyor. Dip noktaları da gittikçe yükseliyor ve tepe noktaları da gittikçe yükseliyor. Şimdi bu kısa vadedeki trendle bu uzun vadedeki trendin çakışım noktasındayız. O yüzden arkadaşlar kısa vadeli bu momentum, bu güçlü yukarı hareket devam ederse ki benim gördüğüm temel tarafta Bitcoin tekrar bir rally'e hazırlandı ve size 10 günden beri bahsettiğim nokta da bu zaten. Bitcoin buradan kırılacak ve 44.500'e kadar gidecek. O noktada belli bir süre duraklanıp tekrardan yola devam edeceği yönünde. Bu tamamıyla benim kendi kişisel fikrim, asla yatırım tavsiyesi değil. Ben bu grafikten olumlu bir anlam çıkartıyorum ve temel tarafın bunu olumlu şekilde destekleyeceğini düşündüğüm için size bunu gösteriyorum. Ama olumsuz senaryoyu da size anlatmakla mesulüm. Bu senaryonun da tabii ki olasılığı var. Yani bu senaryonun da %30, %25 olma ihtimali var. Asla bunun üstünü çizmemek gerekiyor. O yüzden stoplu devam edin arkadaşlar. Yani siz pozisyonlarınızı belli bir zararın üstüne çıkmayacak şekilde durduracak bir stop mekanizması koyun ki çok fazla zarar etmeyin. Canınız yanmasın. Olumsuz senaryoda arkadaşlar şu küçük üçgen içerisinde kırılması gerekirken burada kıramadığında, buraya geçemediğinde aşağı yönlü bir kırılım görürüz. Bu aşağı yönlü kırılımla birlikte gideceği destek noktası 30.000 olur. İkinci bir yükseliş şansı bu noktaya gelirse bu noktada oluşacak ikinci bir yükseliş şansı da tarih olarak Eylül tarihine denk gelir. Yani buralarda tekrar var olmaya devam ettirir ve şu noktalarda tekrar buradan bir çıkış noktası arayabilir. Yani Eylül gibi, Eylül başı ortası gibi düşünebilirsiniz. Bu tarihte tekrar olumsuz bir senaryoda deneme yapmaya çalışabilir. Ama olumlu senaryolara bakarsak arkadaşlar, olumlu senaryoda şu an çok büyük bir momentum var. Amazon olsun olmasın bir ilgi var Bitcoin'e karşı.
Piyasayı koklamak gerekiyor. Önümüzdeki günler çok kritik olacak. O yüzden Ağustos'un başına kadar piyasayı çok sıkı takip edelim derim. Arkadaşlar ben sizi uyarıyorum. Tekrar diyorum. Ağustos'un başına kadar şu 7 gün, 7-8 gün, yani burada ortası gösteriyor, 10 Ağustos gösteriyor ama muhtemelen bu tarihlere kalmayacağını düşünüyorum. Şuralarda bir yerde kırılabilir. Şu üçgeni çok sıkı takip etmek gerekiyor. Zaten ben sizi hem videolarımda bilgilendiriyor olacağım, hem Twitter'dan bilgiler veriyor olacağım. Beni takip edin, videolarımı beğenin. Daha fazla bu içerikler görmek istiyorsanız arkadaşlar bunları yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, iyi günler dilerim.